KARE KOD MEDYA YouTube kanalından herkese merhaba. Trabzonspor transferlerine devam ediyor. Biz de Trabzonspor'un yeni transferlerini tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün de Oğuz bize Fousseni Diabate'yi anlatacak. Aslında Süper Lig'den aşina olduğumuz bir oyuncu. 2018-19 sezonu ikinci yarısındaydı yanlış hatırlamıyorsam.
Ben de öyle hatırlıyorum. Evet.
Sivasspor forması giymişti. Hani vasat diyebilirdim yani ne kötüydü ne iyiydi bence performansı. Trabzonspor oyuncuya güvendi ve kadrosuna katmaya hazırlanıyor. Artık her konuda anlaşılmış. Belki siz video izlerken transfer resmileşmiş bile olabilir. Oğuz da bugün bize Diabate'yi anlatacak. Oğuz hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Kısa ve öz bir soru soracağım. Sen oradan dallandırıp budaklandırırsın. Sence Trabzonspor'un aradığı kanat oyuncusu muydu?
Ya 11 için aradığı kanat oyuncusu bence değil Fousseni Diabate. Şu anda mevcut duruma baktığımız zaman Diabate'nin hem sağ kanattaki oyuncuyu hem sol kanattaki oyuncuyu iyi bir şekilde yedekleyebileceğini düşünüyorum ve aslında bakarsak Trabzonspor'un bu senede rotasyon anlamında oyuncu anlamında, yani rotasyondaki oyuncuların kalitesi anlamında da bir sıkıntı yaşadığını biliyoruz. Yani Nwakaeme olsun, Abdülkadir Ömür olsun, bu oyuncular çıktığı zaman yerine giren oyuncunun Bilal Başaçıkoğlu olması bence takımın kalitesi hani belirlemek anlamında çok sıkıntılı bir durum. Yani Fousseni Diabate'nin ben Trabzonspor'da düzenli olarak 90 dakika oynayabilecek bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Çünkü zaten yetenekleri bakımından da Trabzonspor taraftarından memnun olacağı kadar bir beceriye sahip olan, bireysel olarak bir şeyler yaratabilen bir kanat oyuncusu değil. Ancak hızı ve patlayıcılığı sayesinde 65-70'ten sonra takımda oyuna girip rakip savunmanın yorulduğu anlarda etkili bir silah haline dönüştürülebilecek bir oyuncu Fousseni Diabate. Yani Sivasspor günlerinde baktığımız zaman Sivasspor'un düzenli olarak kontratak üzerine kurulu bir takım yapısının olması, Diabate'nin açık alanlar bulabilmesine ve hani bu açık alanlarda da topla beraber dribling yaparak hücumda etkili bir oyuncu olabilmesini sağlıyordu. Ancak Trabzonspor'un mevcut yani ilk iki haftasına da değinmek gerekirse Trabzonspor ne kontrataklarda ne de yerleşik savunmaya karşı yerleşik hücumlarda doğru düzgün bir yaratıcılık anlamında bize iyi maçlar sergileyemediler. Bunu gördük. Bu anlamda da zaten bunun kurtarıcısı olarak Fousseni Diabate'nin düşünüldüğünde sanmıyorum. Eldeki yabancı oyuncuların artık yolların ayrılma noktasına geldiği için Hüseyin olsun, Guilherme olsun, denilene göre Campi olsun, bu kadar yabancıyla yolları ayırdıktan sonra yabancı sınırında da yer varken bence Fousseni Diabate'yi rotasyon anlamında iyi bir silah olarak kullanabilmek için ben transfer edildiğini, hatta zaten kiralık gelecektir büyük ihtimalle Leicester City'den.
Evet, bence de.
Kiralık olarak da çok mantıklı bir tercih olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani sezon başından beridir baktığımızda Steven Plaza'yı aslında böyle bir şekilde değerlendirmek istiyorlardı. Ancak Steven Plaza iki maçta da süre almayarak belki de daha fiziksel olarak hazır olmadığını bize göstermiş oldu. Diabate konusunda böyle bir hazırsızlığın Maçlara hazır olmadığının olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Diabate Leicester City ile kampa katıldı ve kampta da hani aynı Premier Lig'de oynayabilecek şekilde bir kondisyon yüklemesini aldı. Geldikten sonra rotasyon anlamında Trabzonspor'un hücumsal varyasyonlarını çeşitlendirmek anlamında iyi bir tercih olacaktır. Birazdan da zaten daha detaylı olarak Diabate kimdir onu da anlatırım.
Ya bana kalırsa da bir Premier Lig kulübüyle yaz kampı geçirmiş oyuncu ki yani yaz süresi çok uzun değildi pandemiden dolayı ama her türlü tercih edilesidir. Bu arada yani Steven Plaza ile alakalı benim duyduğumu söyleyeyim, oyuncuyla tekrar yolların ayrılmasının gündeme geldiği konuşuluyor. Henüz net bir adım atılmamış anladığım kadarıyla ama böyle bir durumda söz konusu. Direkt onun yerine mi Diabate düşünülüyor bilmiyorum. Ya ben de açıkçası seninle paralel düşünüyorum bu konuda. Yani Trabzonspor'un A planı olabilecek bir oyuncu değil bence. Yani mesela Lewis Baker'lar, Vitor Hugo'lar direkt bu amaçla transfer ediliyor ama Diabate bence işte dediğin gibi son yarım saatte, son 20 dakikada oyun onu çağırırsa ihtiyaç halinde bildiği sistemde verimli olabilecek bir oyuncu.
Evet.
Hani ben Eddie Newton'un da bu tarz oyuncuları kullanmayı sevdiğini biliyorum. Zaten genellikle hep bir İngiltere patentli oyunculara gidiyor. Yani Diabate'nin çıkışı Fransa ama yine Leicester forması giyiyor. Yani bir net dezavantaj oyuncu, demin seninle yayından önce de rakamlarına bakarken konuştuk. Tabela yapamıyor. Gol ve asist sayıları düşük. Bilmiyorum, Trabzonspor'a aksine hani tabela yapan bir yedek oyuncu bu lazımdı.
Yani gerçekten de aslında baktığımız zaman çünkü geçen sene Sörloth'un gol sayısı anlamında Trabzonspor'un bütün yükünü taşıdığını biliyoruz ve Sörloth'un ayrılmasından sonra da daha santrafor olarak net bir tercih yapamadığını da biliyoruz Trabzonspor'un. Çünkü Afobe konusunda da net bir birinci santrafor olduğunu düşünmüyorum. Yani Diabate mevcut biraz daha hani ekonomik transferler yapma anlamında ben Trabzonspor için çok mantıklı bir hamle olduğunu düşünüyorum. Bu mantıklı hamle olmasının hani en büyük nedeni de tamamen bu elindeki mevcut 11 oyuncuların hepsini yedekleyebilecek olması hücum tarafında. Yani burada gol sayılarının azlığı bana çok fazla bir şey anlatmıyor aslında. Çünkü Trabzonspor'un oynadığı mevcut düzendeki oyunuyla Diabate'nin oynadığı diğer takımlardaki oyunların farklı olduğunu biliyoruz. Çünkü Trabzonspor daha çok topu ayağına isteyip ayağındaki hani yani Ömür gibi oyuncularıyla, Lewis Baker gibi oyuncularıyla yaratıcılık anlamında öndeki oyuncularına pozisyon yaratması konusunda bildiğimiz bir takım. Ve bence Diabate'nin de hani ister sol kanada girsin, ister sağ kanada girsin, hatta belki de santraforu bile yedekleyebilecek bir oyuncu olması sebebiyle bu çevikliği ve defans arkasına attığı koşularla Trabzonspor'un sürpriz gol katkılarını da verebileceğini düşünüyorum ben. Hani bu anlamda çok umutsuz bir transfer olarak görmüyorum ben Diabate'yi.
Oğuz teşekkür ederim. Ekleyeceğim bir şey var mı?
Yok abi.
Ağzına sağlık. Yani ben de tek cümleyle özetleyeyim. Az takım için düşünülüyorsa bence yetersiz. Yedek için düşünülüyorsa gayet iyi transfer ki tahminen yedek kulübesi için düşünülüyordur. İyi bir alternatif olacağını düşünüyorum derinlik kazandırmak anlamında. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak da bizlere destek olabilirsiniz. Zaten i kartında ve bitiş ekranında da yine Trabzonspor'un ilgilendiği veya transfer ettiği oyuncularla alakalı tanıtım videolarımız da mevcut. Trabzonspor'un transfer harekatı sürdükçe bizim de burada Trabzonspor'la alakalı kimdir videolarımız sürecek aynı hızda. Hoşça kalın.